T, T,
Hazalım. Baban sana ne almış böyle ya?
Polis şeker.
Evet, bir tane mavi, bir tane de pembe.
Bir tane de kırmızı. Kırmızı.
Bu pembe anneciğim.
Bu pembe.
Bu mavi.
Bu blue.
Blue, pink.
Pink.
Sen bunları sevdin mi? Peki şimdi hangisini açsak? O piti piti yap bakalım.
Buna buna aa piti piti karamela sepeti terazi lastik cim yastık biz size geldik bitledik. Bu gel çıktı bu çıktı.
O mu çıktı? Hadi onu açalım o zaman. Sen açabilir misin?
Evet.
Ben sana açayım mı?
Evet.
Sen mi açacaksın?
E, kağıdını çıkartarak açılıyor.
E hadi önce kağıdını çıkar. Peki tamam.
He.
Açabilecek misin?
Burayı açtık. Açamıyorum ya.
Şöyle elimizi batırsak belki açılır. Açılır mı acaba? Ben sana açayım mı?
Evet.
Bir dakika.
Açamıyorum.
Açabilirsin. Dikkatli ol. Kırmadan aç Hazal. Yavaş yavaş. Ay Hazal'ım. Çok tatlıymış ya. Mavili mavili tuvalet şeker bize de göster ne çıkacak içinden. Aa, şu yanlardan topi top çıktı. Kaç tane topi top var orada?
Bir, iki.
Evet, iki tane topi top. Peki renkleri ne?
Gri. Mavi.
Aa, içinden ne çıktı bakalım.
Mavi şeker.
Ay bakalım, patlayan şeker mi bu?
Evet.
Peki içine şekerle böyle topi topları şöyle şöyle batırıp mı yiyeceğiz? Sonra ağzımızda ne olacak? Patlayacak. Pat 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 pat. <laughs>
Böyle karıştıracağız.
Evet, çok tatlıymış ya Hazal. Bu tuvalet şekerin. Açalım mı? İster misin?
Evet. Bu da popomu açar mısın?
Peki patlayan şekerini de açalım mı?
Evet.
İster misin?
Hı hı.
Ben bunu çok beğendim. Acaba ben mi yesem?
Ben.
Ben yiyeyim biraz ya.
Hayır ben.
O senin mi? Anneler yiyemez değil mi?
Yok.
Belki biraz yiyebilir.
Yok.
Yiyemez mi?
Yok.
Peki tamam.
Aç popomu.
Açacağım. Hoşça kal yap.
Hoşça kal.